Merhaba arkadaşlar. Önce kaynayan suya makarnamızı atıyoruz. Karıştırıyoruz güzelce yapışmasın diye. Sonra sos için yağ ekliyoruz arkadaşlar biraz. Tavamızı ısıtıyoruz tabii ondan önce. Sonra bunu açmaya çalışıyoruz. Evet. Sonra bunu tavamıza ekliyoruz. Tabii. Bu kadarlık yeter. Sosa biraz tuz ekliyoruz. Biraz karabiber. Makarnamızı ara sıra karıştırıyoruz. Sosumuzu ara sıra karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi süzdük şu anda. Evet, makarnamıza sosumuzu ilave ediyoruz. Makarna İtalyanları kıskandıracak arkadaşlar. Makarnamızı karıştırmaya başlıyoruz. İyicene homojenize kıvama getiriyoruz. Birazcık yağ ekliyoruz arkadaşlar, yoksa yapışacak gibi duruyor. Son olarak karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve sunuma geçiyoruz. Son olarak arkadaşlar böyle yiyoruz. Gayet güzel, gayet tatlı. Ben çok beğendim. Sizler de evinizde kolayca yapabilirsiniz. İtalyanları kıskandırıyor arkadaşlar. Cidden söyledi, İtalyan bir arkadaşım vardı. Ona sordum. Kıskanmış.